Hocam izleyenlerimizden bir sorumuz var.
Hı.
Namaz saati çalışmak kazanılan parayı haram kılar mı diye sormuşlar.
Yok. Namaz saati çalışmak e, kazanılan parayı haram kılmaz. Ama e, iş için eğer namaz terkediliyorsa e, o işten kazandığınız parada bereket olmaz.
Evet.
Olmayacak. Ne kadar onun miktarı gözünüzde çok olsa da size bir fayda sağlamayacak. Rabbimiz Subhanahu ve Teala rızık mevzusunu anlatırken ehline namazla emret, <clears throat> rızık noktasında korkma diye bunu söylüyor devamlı.
Evet.
Yani bu çok hikmetlidir bu ayeti kerimeler. La estaizu billah bismillah. Ve'mur ehleke bis-salati vastabir aleyha la nes'aluke rizqan. Taha suresinin son sayfası. Ehline namaz ile emret. Bu noktada da sabret. Ehlin, yani kendin kılacaksın zaten de ehline de, çoluğuna, çocuğuna, hanımına da, onlara da e, emret ve onlar istemezlik yaparsa hadi oğlum kalk, hadi oğlum kalk, tamam birazdan falan böyle istemezlik yapsa da sabret diyor ayeti kerime, kaldır onları.
Evet.
Onların nefsine galip gel yani. İşte devamındaki çok ibretlik bir ders bizim özellikle bu zamanın Müslümanlarına ibretlik bir ders. La nas'aluka rızkan nahnu narzuk. Biz sizden rızık istemiyoruz, biz sizi rızıklandırırız diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Onun için aman iş elimden kaçar, müşteri kaçar, şu kaçar, para kaçar vesaire, hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey kaçmaz. Eğer namazı kılmazsan ne kadar kazanırsan kazan, bereketi kaçar.
Bereketsiz olur.
Bereketsiz olur. Böyle bakarsın bir ömür boyu çalışmış adam, hep tabirler böyle. Oo hocam ne paralar kazandım. Ne paralar kazandım. El, elde hiçbir şey yok.
Çok da duyarız hocam.
He?
Böyle böyle konuşmaları çok da duyarız.
Çok var yani. Evet, çok var.
Evet, çok var.
Ne paralar kazanmış ama elde hiçbir şey yok.
Evet.
Hala koşturuyor. Olmaz.
Evet.
Olamaz yani. Namazsız kazanılan da, besmelesiz yapılan işte bereket olmaz. Resul-i Ekrem bunları buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için namazımızı kılalım, besmele ile işimizi yapalım, bereketini alalım inşallah.
İnşallah. Bir sorumuz daha var hocam. Seferilik meselesini kısaca açıklar mısınız demişler.
Seferilik mevzusu bulunduğunuz, yaşadığınız asli vatan deniliyor. Asli vatanınızdan doksan kilometre öteye ister yürüyerek, ister deveyle, ister atla, ister arabayla, ister uçakla, neyle gidersen git. Şimdi bazıları bu işi karıştırıyor. Diyorlar ki ya eskiden deveyle yürüyüş vardı. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu mesafe olarak bize söyledi. Deve yürüyüşle gidersen demedi, yürüyerek gidersen demedi. Üçünde de mesela deveyle yürürsen Gün olarak şu kadar. Tam doksan kilometreyi, tabii doksan kilometreyi tarif ediyor.
Yani bir ölçüdür yani. Evet.
<clears throat> Yürüyerek gidersen bu kadar.
Evet.
Atla gidersen bu kadar. Ha demek ki neyle gittiğin önemi yok. Gittiğin mesafenin önemi var.
Mesafe önemli. Evet.
doksan kilometre öteye gideceksiniz. Genel olarak şöyle söylüyor. Ya eskiden zorluk vardı şimdi. Eskiden ona bakarsınız yani evler de rahat değildi o vakit. Şimdi rahat evler. Ne yapalım yani? Hey, dinlenmeyelim. O zaman şöyle bir mantık da doğabilir yani. Efendimiz sekiz saat uyuyordu, artık biz artık dört saat uyuyacağız. <laughs> Neden? Çünkü biz çok rahatız. Böyle bir şey yok yani. doksan kilometre öteye on beş günden az kalma niyetiyle gittiği zaman bir insan seferi oluyor. Ne yapacak? dört rekatlı farz namazlarını iki rekat kılacak. Bir vazifesi bu.
Evet.
Ve mes giyiyorsa ayaklarına, normalde bir gün bir gecedir mestin müddeti, üç gün üç geceye çıkıyor. Cuma kılmak kendisine sünnet oluyor. Bayram namazları da keza öyle. Ve kurban vaktine geldiyse kurban kesmek de kendine sünnet oluyor seferi olduğu için. İslam'ın bir kolaylığı, bir güzelliği yani. Böyle gittiği zaman o on beş günden az kalma niyeti olduğu zaman hükümler bu şekilde değişiyor. Ama on beş günden fazla kaldığı zaman o gittiği yere vatanı ikamet deniyor. Orada ikamet edecek artık orada diye. Orada hiçbir hüküm değişmiyor yani. O zaman namazlarını tam kılar. Bütün memleketinde gibi her şey tamam bir şekilde ifa etmeye çalışır.
Evet.
Seferin hükmü bu şekilde oluyor yani. doksan kilometre öteye. O da nereden başlar? Şehrin evlerinin bittiği noktadan başlıyor. Yani doksan kilometreye gittiğin zaman başlamıyor seferiliğin. Şehrin evleri bitti mesela, Adapazarı'nda dört yola çıktığınız zaman seferisiniz artık. Ve gittiğiniz yerden ta dört yol dediğimiz o mevkiye, tek bayırına dönene kadar yine seferisiniz. Yani eğer diyelim ki dört yola gelmeden İzmit'ten bu yana bir park alanında durdunuz, namaz kıldınız, iki rekat kılacaksınız yine.
Evet. Evet.
Kısa kılacaksınız yani. Ama dört yoldan girdiğiniz mi artık seferilik bitiyor. Hükümler bu şekilde dinimizde kısaca.